Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar yedi Eylül haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Aslan Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Aslan olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım yedi Eylül haftasında sizleri bekleyen enerjiler neler? Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, e, bu hafta diktatörlüğe sahip olacaksınız. İnsanlara biraz soğuk enerji vereceksiniz. Ve bu olma, bunun olması gerektiğine inandığınız bir hafta, bir düşünce olacak sizin için. Çünkü böyle olması gerekiyor. İnsanları hayatıma, işlerime karıştırtmamam gerekiyor diyeceksiniz. E, ve dengeleri kurmak adına, yolu yordamı sabit bir şekilde, net bir şekilde yürümek, ilerlemek adına bunu yapmanın doğru olduğunu düşünüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çünkü benim güzel bir dünyam var ve benim bunu zedeletmemem gerekiyor. Ya da dünyama, işlerime, ilişkilerime üçüncü şahısların, e, üçüncü şahıs dediğim hani ille de böyle bir aldatma babında değil de arkadaşlar. Müdahale konusunda üçüncü şahısların müdahale etmemesi için benim bir kere randımanı almam gerekiyor. Benim bir kere siperimi kurmam gerekiyor diyerek soğuk enerji yansıtacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Peki bakalım siz bir şeyleri korumak adına soğuk enerjiyi yansıtırken aklınızdaki kişiye nasıl bir enerjiler görünüyor? Arkadaşlar aklınızdaki kişi bu hafta bir haber bekliyor. Bu sizden de olabilir. Kendi hayatıyla ilgili bir durumla söz konusu da olabilir. Ve bu haber gelirse diyor ben içinde yaşadığım bir savaş var ya da e, uğrunda uğraştığım bir amaç var. Ben bu amacım için uğraşırken aslında savaşıyormuş gibi yoruluyorum. Bazen yorgunluk hissediyorum, bazen yaralar ve e, yaralar aldığımı, yorulduğumu, canımın yandığını hissediyorum. Ama aslında çok da güçlüyüm diyor arkadaşlar. Bir aslanı kediye çevirebilecek kadar güçlüyüm ve ben bu gücümü sevgimden alıyorum diyor arkadaşlar. Ve bir haber bekliyor. Bu haberin aklınızdaki kişiye geleceğini gösteriyor kartlar. Bir mutluluk yaşayacak ve kendini daha güçlü hissedecek. Bu maddiyatla ilgili de bir haber olabilir. Bu bir işle ilgili de olabilir. Ama ne ile ilgiliyse kendi hikayenize göre alın. Aklınızdaki kişi haberi aldığından itibaren bugüne kadar vermiş olduğu savaşı arka edip güçlendiği bir zamana adım atmış olacak sevgili arkadaşlar. Peki bakalım enerjilerle biraz daha derinleşelim.
Evet. Arkadaşlar sizin enerjilerinize baktığım zaman evet bir iyileşme var, bir mutluluk kapısı var. Kişisel olarak kendinizi şifalandıracağınız görünüyor. Ee, ve keza gerçekten de bu ilk dört kartımızda verdiği gibi e, elinize aldığınız bir güç var arkadaşlar. Bu maddiyatta da bir güç olabilir. Kendi aile düzeyinizde de olabilir. Bunu asla kimseye dokundurmam diyerek e, kendinizi çok güçlü hissettiğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. E, ve gerçekten de arkadaşlar e, enerji kartınıza baktığım zaman bu kararınız çok e, net ve doğru. E, çünkü e, bu karar, bu duygu, bu davranış e, size enerji olarak iyileştiğinizi hissettirecek arkadaşlar. Belki şifalandığınızı e, ve mutluluğun kapısının size açıldığını, doğru kararları verdiğinize e, inandığınız bir enerjiye sahip olacaksınız. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman biraz dinlenmek ve yenilenmek istiyor aslında. Gerçekten yorgun bir e, süreç içerisinden çıktığını görüyorum aklınızdaki kişinin. Aynı zamanda da arkadaşlar aklınızdaki kişide bir fırtına uyarısı var. Ee, yani kendisini şifalandırması e, daha yüksek derecede olacak. Çünkü gerçekten içinde yaşadığı durum, çelişki ve bu haberi beklerken ki sabırsızlığı onu biraz agresifleştirebilir olarak görünüyor. Peki ben ne yapmalıyım kısmında Aslan Burcu için kartlarım neler söyleyecek? Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size diyor ki senin önüne bir fırsat geçecek. Ee, kendinden emin bir şekilde adım atıyorsun. Evet bu tamam ama aynı zamanda da ketumlaşma diyor size kartınız. Yani ılımlı ol, eğilimli ol, önüne çıkan fırsatı da sevgiyle kabul et ve sevgiyle adım at, ilerle diyerek size bir mesaj verdi sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bakalım İş, meslek, kariyer kartlarımız sizin için neler söyleyecek? Arkadaşlar aslında e, maddi yönden bolluk içerisinde olduğunuz bir hafta görünüyor sizler için ama e, bu bolluğa kavuşmak için ya da bu bolluğu yaşamak adına e, çalıştığınız ortamda size bir müdahale yapılacak ve bu müdahale hoş olmayacak olarak görünüyor.
E, bu müdahalenin karşılığında sevgili arkadaşlar, hani sizin bir üst müdürünüz olabilir, üst statünüzde bir insan olabilir, belki patronunuz olabilir. E, yaptığınız işi beğenmemek adına ya da daha iyisini istiyorum manasında e, size bir müdahalede bulunacak. O kısımda lütfen sabırlı olun bu hafta sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. E, çünkü müdahale eden kişiye eğer siz de aynı çapta sert bir müdahale ederseniz bu sizi maddi yönden, iş yönünden biraz zorluğa doğru e, yöneltebilir. Eğer ki siz o kısımda sabırlı davranmayı başarırsanız işte bu da sizi bolluğa, istediğiniz hedefe yönlendirebilir diyerek e, mesajınızı veriyor kartlarımız. Peki bakalım Aslan Burcu için mavi destem ne mesaj verecek? Evet sevgili arkadaşlar. Hava dokuzlusu diyor ki en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler diyor arkadaşlar. Evet, çok tedirginsiniz siz bu hafta sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Melek mesajımız diyor ki size kalbine kulak verme ve duygusal doyumu takip etme zamanı. Kendinle ilgilenmeyi unutup başkalarının ihtiyaçlarıyla çok fazla ilgilendiğini hissediyor olabilirsin. Flaşlar halinde gelen sezgiler sana olağanüstü içgörüler sağlıyor. Kibar, müşfik, sevecen ve güvenilir bir dost. Sen veya başka bir kişi var diyor melek mesajımız. Ve arkadaşlar aşk kartınız diyor ki ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır. Söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacak. Afrodizyaklı parfümünü sür ve onu kekle karşıla bu gece dedi. Çok güzeldi. Evet sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, yedi Eylül haftasında yoğun enerjileriniz bu şekilde. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.